İki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği günden beri Allah onu tabi kendi nurundan yarattığı için insanlarla hoşgörülü ve iyi yaşamış. Ama insanlar o zaman cehalet devriydi. Mekke duvarlarında putları takıp onlara tapıyorlardı ve yaşantıları tamamen İslam'ın dışında Allah'ın istemediği şekilde yaşıyorlardı. Peygamber Efendimiz bunların yaşantılarından razı memnun değildi. Fakat bir şey diyemiyordu. Çocukluk devri bitti. Yıllarca böyle devam ederken hatta o kadar ileri gidiyorlar cehaletten dolayı kadınlara hiç değer vermiyorlardı. İki üç tane kız çocuğu doğduğu vakit altı yedi yaşına da gelse diri diri kız çocuklarını toprağa gömüyorlardı. Hatta bir zaman Hazreti Ömer çocuğunu, kız çocuğunu getirip mezar açıyor. Onu gömmek için cehalet devrinde mezarı açarken, kuyuyu açarken Hazreti Ömer'in etekleri kumlanıyor. Kumlarında kız çocuğu eteklerini, babasının eteklerini temizlemeye çalıştığı halde o zaman Hazreti Ömer tabi cehalet devrinde daha İslam'la, dinle kavuşmadığı için yine oraya diri diri çocuğunu mezara gömüyor. Bu şekilde cehaletle yaşanırken Peygamberimiz üzgün, bitkin hallerine, fakat Yüce Allah Peygamberini tabi dünyaya göndermiş, Nur-u Muhammediye gelmiş, İslam'ı tefsir edecek ama Allah'tan emir gelmediği için bir şey söyleyemiyor. otuz sekiz otuz dokuz yaşlarındayken işte devamlı böyle çekilip buralarda, Nur Dağı'nın eteklerinde, daha sonra otuz sekiz otuz dokuz yaşında Nur Dağı'na çekip, Ramazanlarda çekilip oralarda oruç tutup ne yapardı? İbadet ederdi. Ve hatta buraya çekildiği vakit Hatice validemiz de yanına yiyecek götürüp getirirdi. Bir günü Hatice validemiz yanına geldiği, yiyecek getirdiği vakit Hatice validemizi görünce ağlamaya başladı. Gözlerinden yaşlar aktı. Hatice validemiz, ya Muhammed neden ağlıyorsun deyince, ya Hatice sen Mekke'nin ulularından idin. Zengin ailedendin. Bir giydiğini bir daha yemezdin. Bir giydiğini bir daha giymezdin. Şu anda benden evlendikten sonra varını yokunu bütün İslam yolunda benim İslam'da sarf ettin. Şu anda üzerinde gördüğüm o yamalı elbiselerden dolayı ağlıyorum deyince, olsun ya Muhammed senin yoluna feda olsun der demez Mevla Cebrail'i gönderdi. Selam söyle Cebrail'i gönderdi Allah. Yüce Mevla selam söyle Muhammed'e, selam söyle evet Hatice valideye. Onlar için ben cennette Hatice için bir elbise yaptırdım.
Her ilmeğine bir taş koydum ki o taşın ziyası, nuru dünyada olsaydı bir tek taş dünya aydınlanırdı. O şekilde onun için o elbiseyi hazırlattım ve o elbiseyi ondan başka kimse giymeyecek diye müjdesini verdi. İşte Nur Dağı. Daha sonra kırk yaşına varmış. Yine Ramazan'ın çeşitli raviler var. Allahu alem on yedisi, yirmi yedisi, yirmi beş diye Mevla biliyor. İşte o zaman yine buraya izdivaca çekilmişti ve Cebrail vakit gelmiş artık. İnsanlık çığırından çıkmış. Vahşi yaşıyorlar ve Allah ne yaptı? Cebrail geldi gök gürler gibi, nur gibi bir ateş sıçradı etrafa şimşek çakar gibi mağaraya geldi ve ikra oku dedi. Ene ümmi, ene ümmi, ben okur yazar bilmem ki ben ümmiyim deyince üçüncüden sonra onu alarak sadrına adeta Kur'an'ın bir nüshası Sidre-i Münteha'da, bir nüshasında kalbine şokladı. Oku Bismillahirrahmanirrahim, Bismi Rabbikellezi, Allah'ın ismini oku deyince o da okudu. Okuduktan sonra Cebrail çekildi gitti. O mağaradan inerek, inerken kayalar taşlar, selam sana ya Resulallah, selam sana ya Habiballah, kuşlar onu selamladılar. Ve doğru evine gitti. Evde beni örtünüz, beni örtünüz dediği vakit Hatice validemiz örttü. Biraz adeta bu tutmuş hale gelmişti. Biraz sonra kendine gelince yaşadığı olayı Hatice validemiz annemize anlattı. Hatice validemiz de dedi ki, ya Muhammed, sana gelen şeytani bir şey değildir. Sen insanlara iyilik edersin. Fakirlere, iyilere, yoksullara yardım edersin. Sen merhametli insansın. Allah sana merhamet eder. Şeytan değildir, o Allah'tandır dedi. Fakat dedi, benim bir amcazadem var. Neyfer isminde, o İncil'i Tevrat'ı okumuştur. Ona gidip soralım dediler. Gidip Neyfer'e sordukları vakit, müjdeler olsun ey Muhammed. Sen ahir zaman nebisisin, ahir zaman peygamberisin. İncil'de, Tevrat'ta okudum. Ne olur olsaydı da ben de senin zamanına yetişseydim de sana yardımcı olsaydım, senin neslin sana karşı çıktığı vakit dedi. Nasıl nesli bana karşı çıkardı Peygamber Efendimiz? Beni çok seviyorlar, Muhammed'in Emin diyorlar. Hiçbir peygamber yok ki dedi, kendi ehli nesli ona karşı çıkmasın diye. Ve o şekilde peygambere müjdeledi. Daha sonra Ebu Bekir Sıddık'a gittiler. O da zaten ibadet tasdikledi. Ve Ebu Bekir Sıddık dedi ki o zaman bir daha giderken oraya, işte burası çok önemli. O Nur Dağı'na giderken Hatice validemiz yine sen beraber gidin. Hatice validemizden beraber mağaraya girdiğiniz vakit Hatice validemiz başını açsın. Eğer o gelen melaike ise kaçar.
Yüz çevirir. Şayet melunsa, şeytansa, başka alametse kaçmaz, çekilmez dediler. Öbür gün geldi, yine mağaraya girince Hatice validemiz başörtüsünü açınca nur olan ne yaptı? Cebrail geriye çekildi. Örttükten sonra tekrar geldi. İşte bu örtü, tesettürde Hatice validemizin bir Müslüman kardeşlerimize, annelerimize, bacılarımıza bir nedir? Ondan kalmıştır. O nedenle buraya geldik. Mevlam şefaatine nail eylesin. Nur Dağı'nda Kur'an'ı ilk ettiği yere geldik. Mevla'dan af diliyoruz, mağfiret diliyoruz. Mevlam ziyaretlerimizi makbul eylesin.